Erzurum'un Tortum ilçesine bağlı Çaylıca köyünde vatandaşların iddiasına göre bu köyün dağ taşı elinize attığınız her yeri altındı. Ünlü araştırmacı, efsane televizyoncu Sadettin Teksoy, soluğu yer altında kalmaya mahkum edilmiş zenginliklerini ne yapacaklarını bilemeyen Çaylıca köyünde aldı.
Çaylıca köyünün şu anda bulunduğumuz dağ taşı her tarafı altın madeni. Daha önce işletmeciliğini alan insanlar maalesef işletmeye bir türlü açamadığı için hem Türkiye hem ülkemiz hem de bu yörenin insanları ekonomik yönden büyük kayıp içerisinde.
Vatandaşların anlattıklarına bir türlü inanamayan, daha doğrusu inanmakta zorlanan Teksoy hemen çok yönlü bir incelemeye başladı.
Bizim bu gördüğümüz taşlar sağımız ve solumuz hepsi altındır.
Perşemani
İşte burada aynı, burada aynı.
Evet.
Bunların hepsi altın. Hep altın işte buralar.
Çevreden toplanan kaya örnekleri bir madenci ocağında eritildiğinde ise ortaya akıllara durgunluk veren olağanüstü bir manzara çıkıyordu.
Daha var.
Ver bakayım onları bir bana.
Buyurun.
Evet. Şunlar
Altın tabii.
İçinde yüksek oranda bakır ve altın olduğu söylenen bu külçeler Çaylıca köylüleri için büyük bir umut olmuştu. Umut olmuştu olmasına ama onlar şikayetlerini ve de neden çaresiz olduklarını Sadettin Teksoy'a tek tek anlattılar.
Biz altınların üzerinde geziyoruz.
Evet.
Altınların üzerinde gezdiğimiz takdirde cebimizde bir kuruş paramız yok. Çünkü dışarıcılar geliyorlar, buranın altınlarını alıp gidiyorlar, onlar zengin oluyor, biz peşlerine bakıyoruz.
Biz burada %30 çıkarıyoruz. Bu nasıl olur abi inandıramadık. Şimdiye kadar mal gitti, melal gitti, sevlet gitti, lal kaldı başa bela.
Amerika emretmiş, bu maden işlemeyecek.
Evet.
Burada aynen duracak. Ben ne zaman emredersem o zaman çalışacak. Böylece kapattı gitti.